E, Hepinize merhabalar efendim. Sivas'ta tabii gündemi, hayatı değerlendirmek üzere hemen şöyle bir kısa bir toparlama haberi yapalım istedik. E, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Sivas Kitap Günleri'nin onuncusu başladı ve e, pazar gününe kadar devam edecek ama aslında bir Eylül olarak tarihte de biraz böyle bir aksaklıklar oldu. Onu önce söyleyelim. Çünkü e, bu işi yapan genel kurul e, herhalde hafta sonunu hesaba katmamıştı. Bir haftalık bir düzeye baktığını tahmin ediyoruz. Aslında onlar bir Eylül demişti ama üç Eylül'e kadar da kitap günleri devam ediyor. Kitap günlerinde genelde şöyle bir gözlemlediğimiz konulardan bir tanesi havaların sıcak olmasından dolayı gündüz vakti vatandaşların standları gezerken üzerinde bir gölgeliğin olmaması standların bir hayli rahatsızlık verici olduğu da bunlar daha çok böyle kitap bakanlar tarafına sorduğumuzda bu tabii ki düşünceler ortaya çıktı. Aynı zamanda yine yazar seçimlerinin de eksikliği konusu dikkate çekildi. Neden hep aynı yazarlar üzerine gidildiği konusu da yine kitap alanlar arasında yapmış olduğumuz sohbetlerdi. Ha bu işi tabii ki e, Sivas Valisi, Sivas Belediyesi, işte Kültür A Ş, Burucu A Ş veya İl Kültür Turizm Müdürlüğü ortaklaşa bu işi yürütüyor ve bu işi yürütürken de tabii buraya gelen kişilerden bu standlar için paralar almıyorlar. Onu bir defa söyleyelim. Ama daha önce ilk yıllarda konaklama da tabii burada veriliyordu. O konaklama şu anda durdurulmuş, geçmiş yıllardan itibaren yapılmıyor. O da bir dahaki senelerde bence mutlaka gözden geçirilmeli. Eksiklikler var mı? Var. Düzeltilebilir ama bu işe çok ciddi bakmak gerekir ki. Hatta bugün Sivas Belediye Başkanı Sayın Hilmi Bilgin sabah basın mensuplarıyla bir istişare toplantısı yaptı ve belediye başkanlığının iki bin yirmi dört yılı için aday olduğunu alenen açıkladı, söyledi. Biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii ki bu kararı kim verecek? Vatandaşlar verecek. Sandığa gidecekler. otuz bir Mart'ta seçim yapıldığında bakalım Sayın Hilmi Bilgin'e gereken bir şekilde oylar vatandaşlar tarafından verilecek mi? Onu o gün tabii göreceğiz ama o dedi ki efendim biz bunu dedi duyuralım, kamuoyuyla paylaşalım şeklinde söyledi, ifade etti. Biz de e, şimdiden kendisini tabii tebrik ediyoruz. Orada ne konuşuldu? Ee, özellikle üniversite öğrencilerinin Sivas'ta olduğu dönemde de bir kitap günlerinin mutlaka yapılması gerektiğini özellikle altını çizdi. Yani Mayıs ayında da bir kitap günlerinin Sivas Belediyesi tarafından organize edildiği de böylece altı çizilmiş oldu. Yani edilecek. Neden? Belki de buradaki aksaklıkları Sayın Belediye Başkanı gördü, fark etti. Bakalım Sivas Belediyesi eğer Mayıs ayında Hilmi Bilgin yeniden Sivas Belediye Başkanı seçilirse burada acaba bir kitap günleri öğrencilerin olduğu dönemde olacak mı? İnşallah olsun diyoruz. Destekliyoruz. Bunu da hemen ifade ediyoruz. Tabii basın toplantılarında ne konuşuluyor? Genelde şehrin sorunları, ihtiyaçları, bunların altı çiziliyor. Arada bir tabii ki eksiklikler söyleniyor mu ki söylenecek tabii ki. Biz gazeteciyiz. Gördüğümüzü söylemekten yanayız. Neden? Halkın daha iyi bir şekilde hizmet alması açısından bir yerde eğer sorun varsa onu dile getirmiyorsak bu bize gerçekten çok bir şekilde mesleki olarak kendimizi ayıp etmiş oluruz ki bugün de işte basın toplantısında basın mensupları yazarken hani biliyorsunuz gazetecilerin beş N bir K kuralı vardır. Hani ne, neden, niçin, nasıl gibi.
E, nerede ve kim şeklinde. Orada bir ne eksikliği vardı. Biz de onu böyle mizansen bir şekilde gündeme getirince ya kardeşim kendi meslektaşlarının yaptığı şeyi niye söylüyorsun başkan, bunlara böyle bir e, tepki söyler. Biz bildiğimiz başkan böyle bir tepki yapmaz. Neden? Eksiklikleri biz duyurmak zorundayız. Hani oradaki bir eksiklik varsa onu söyledik. Niçin? En azından dedik ya bir dahaki sefere daha dikkatli olunması lazım. Bu her alanda bakın. Temizlik konusunda diyelim ki biz bu şehirde bazı yerlerde görüyoruz çöp tenekelerin yanında veya bazı yerlerde temizlik anlamında sıkıntılar yaşanıyor. E, o zaman bu sefer de temizlik grubuna efendim bir veryansın mı etmek gerekiyor? Hayır. Söyleyeceğiz. Biz bütün arkadaşlarımızın daha iyi şekilde mesleklerini, işlerini yapmasından yanayız. Bunun da altını çizelim. Bir de hemen bakalım yazar ödülleri vardı ki o da dillere destan artık çok konuşuluyor. Bu yazar ödülleri konusu da Sivas'ta birkaç gündür gündemde. Geçtiğimiz günlerde efendim Sivas'ta S T K'lara, vakıf temsilcilerine ne yaptılar efendim? Sivas Belediyesi, Sivas işte Valiliği, e, Kültür ve Turizm Müdürlüğü işin içinde var mı bilmiyorum. Orada logolarına şöyle bakmıştım. İşte tabii ne yaptılar efendim? Dediler ki e, şehirdeki S T K ve vakıflara e, gönderdiler. Ne gönderdiler? Bir işte kart gönderdiler. Dediler ki efendim Sivas'ta e, sizin böyle desteklediğiniz, gönlünüzden geçen hangi isim, hangi yazar, hangi çizer değil mi? Bir ödül vereceğiz efendim. Kimin ne kadar kitabı var vesaire. Siz bunları bizimle paylaşın dediler. Bir de hangi S T K'lara gönderdiler onu da çok bilmiyorum. Çünkü biz de bir e, şahsım adına Sivas Turizm Derneği Başkanlığı görevimiz de var. Hani bize Sivas Turizm Derneği olarak gelmedi. Onu da söyleyeyim. Bizden yani fikir olarak bir şey almadılar. Sonuç gümledi. Neden? Çünkü eksik bir şey vardı. Çünkü bu eksiklikler de insanların kalplerini artık yer alıyor. Yani Sivas'ta yapılan organizatörlük işlerinde veya organizasyonlarda kimse kimseye danışmadan üç beş kişinin bir araya gelmesiyle bir kurul kuruluyor. Sonra efendim oradan birileri çıkıyor. Ben daha iyisini biliyorum diyor ve sonuç işte Ahmet Necip Günaydın da dedik efendim biz denetim, yani buradaki e, bu işi denetleyen ve bu işi takip eden kişilerin vermiş olduğu, takip etmiş olduğu bir durumu kabul etmiyoruz dedi. Ahmet Necip Günaydın kim ise hemen onu da söyleyelim. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden emekli öğretim üyesi, aynı zamanda tarihçi yazar kendileri. E kendisine de selamlar, sevgiler gönderelim. Tabii nice güzel yazarlarımız var. Doğan Kaya olsun, diğer isimler olsun. İsimleri tabii aklımıza şu anda gelmeyenler var. Biz hepsinin çok değerli olduğunu söylüyoruz. Yani bunları ödüllendirmek, ödüle layık görmek böyle il protokol tarafından çok önemli, devlet erkan tarafından, ama bunu yaparken hassasiyeti ne yazık ki unutuyoruz. Onda işi, o işin içinden çıkamıyoruz. İşi bir çorbaya çeviriyoruz ve karıştırdıkça işte şehrinde zaten müthiş bir şekilde bir kokusu çıkıyor. O yüzden bu konuda da çok hassas olunması gerektiğini de biz duyuruyoruz. Çünkü Sayın Günaydın da bununla ilgili de bir sosyal medyasından paylaşmıştı haber olarak. Biz de onu gündeme taşımıştık. Yani işin özü şu: ne yaparsak yapalım bu şehri önce çok iyi düşünelim. Bu şehrin yaşayanlarının kalpleri, gönülleri daha iyi bir şekilde kazanılmalı. Bu şehir hepimizin, bu tabii ki topraklar hepimizin. Biz bu işin içerisinde olan her kişiye sesleniyoruz. İster S T K olsun, ister il yöneticisi olsun. Diyoruz ki efendim lütfen Bu işleri yapacağınız zaman, bu işleri güzel bir şekilde bir ayarını bir şeklinde oluşturacağınız zaman en azından her kesime, herkese ulaşın. Sadece o belli başlı fotoğraflarda gördüğümüz isimlerle bazı şeyleri yapmaya çalışmayın. Ricamız daha çok kişiye ulaşmak, ulaşmak ve daha çok kişinin sesini tabii ki o masalarda güçlü bir şekilde kamuoyuna duyurmak. Ha S T K'lar ne yapıyor bu arada onu da söyleyelim. Bol bol fotoğraf paylaşıyorlar. Kimi pasta kesiyor efendim, kimi tokalaşıyor, kimi bir yerde işte biz şurada bir efendim bir anlaşma yaptık falan diye bu şekilde S T K'larda paylaşım yapıyorlar. E, biz diyoruz ki efendim şehrin dinamizmi olan ekonomik anlamda şehre ne katılabilir? Bunların daha çok özellikle konuşulması ve bununla dair özellikle bir çalışmalar yapılması gerektiğini vurgu yapıyoruz. Hadi kalın selametle efendim. Gazeteci Hakan Bakar olarak şöyle kısaca bir gündemi aktarmış olduk.